Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsrail Suriye'ye hava saldırısı düzenledi. Değerli izleyenler, Lübnanlı kaynaklar İsrail'in Suriye'nin batısındaki liman şehri Tartus'u savaş uçaklarıyla vurduğunu duyurdu. Tartus'ta Rusya'nın da deniz üssü bulunuyor. İsrail ordusuna ait savaş uçakları Suriye'nin batısındaki liman kenti Tartus'u vurdu. Sosyal medyada yayınlanan görüntülerde iki füzenin gökyüzünde süzüldüğü görüldü. İsrail'in vurduğu Tartus'ta Rusya'ya ait deniz üssü bulunuyor. Saldırının ardından kentten dumanlar yükseldi. Esed rejiminin haber ajansı SANA askeri kaynağına dayandırdığı haberinde, yerel saatte yirmi ellide Tartus çevresindeki rejim güçlerine ait bazı noktalara İsrail tarafından hava saldırısı düzenlendiği iddia etti. Haberde, hava savunma sistemlerimiz gelen düşman füzelerinin bazılarını düşürdüğü ifadesi kullanıldı. Şiddetli patlama seslerinin duyulduğu belirtilen haberde, rejim ordusundan üç askerin öldüğü ileri sürüldü. İsrail makamlarından söz konusu saldırıya ilişkin açıklama yapılmadı. İsrail iç savaşın başladığı iki bin on birden bu yana Suriye'de zaman zaman İran destekli gruplara ve rejime ait askeri noktalara saldırılar düzenliyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.